Diyarbakır'da aracın ön kaputunda şarjörü dolu uzun namlulu silah geçirildi. Diyarbakır'da, polisin dikkati sayesinde durumundan şüphelenilerek durdurulan bir araçta yapılan kontrolde aracın ön kaput kısmında şarjörü tam dolu uzun namlulu otomatik tüfek ele geçirildi. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nden bildirilen açıklamada, Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince on dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde saat on yedi yirmi sıralarında Sur ilçesinde Mardin yolu üzerinde şüpheli otomobil durduruldu. Polisin dikkati sayesinde durumundan şüphelenilerek durdurulan otomobilde yapılan kontrol esnasında, aracın ön kaput kısmında beze sarılı halde bulunan bir adet şarjörü tam dolu uzun namlulu otomatik tüfek ele geçirildiği belirtildi. Açıklamada, otomobil şoförü M E'nin tüfeğin kendisine ait olduğunu beyan ettiği, yanında bulunan M Y ile beraber gerekli işlemlerin yapılması için Emniyet Müdürlüğü'ne intikal ettirildiği ifade edildi.